Garipçe'de balıkçılığın önemli olmasından dolayı özellikle sahilde restoranların fazlalığı dikkat çekiyor. Garipçe'de görülebilecek tarihi ve turistik mekanlar arasında köyün meydanında yer alan Garipçe Köyü Camii, ahşap evlerin bulunduğu sokaklarda yürüyerek tepeye çıktığınızda ise Anadolu yakasındaki Poyraz Kalesi'ne karşılık olarak 4. Murat tarafından 1773'te Baron de Tott'a yaptırılan Garipçe Kalesi bulunuyor. Bir yere oturduk, Aydın Balık diye. Bir yere oturduk, kahvaltı sipariş verdik. Aslında burası balıkçı ama sabahları kahvaltıları da var. Evet arkadaşlar, kahvaltı geldi. 4, 5, 6, 6 tane peynir çeşidi var. Zeytin var. Kırmızı, siyah zeytin ve yeşil zeytin var.
Koyayım mı salatalık?
Sosis var, salam var. Şu neydi? Acılı ezme mi? Acılı ezme var. Acuka. Patlıcan var. Salatalık var, domates var.
Kahvaltı etmeye bayılıyorum ya.
Portakal var. Kahvaltı etmeye bayılıyorum. Ben de bayılıyorum. Çay var, ekmek var. Menü çok geniş. 3 kişiye bu kadar menü geldi. Fiyatları bilmiyoruz. Fiyatlara bakacağız birazdan.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık, çıktık. Kişi başı 40 lira verdik. Burada da teyzeler reçel meçel ekmek satıyor. Köy ekmeği falan filan, tereyağı, öyle şeyler satıyor.
Ya bu ne ya? Bunun üstü hep tüy oldu pislik içinde.
Şimdi biraz köyde tur atacağız. Evet, Tayfun Aras şu an Garipçe köyünde ayakkabısını bağlıyor. Çok önemli bir an. Garipçe Kur'an kursu, köyün kızları ve küçük oğlanları burada Arapçayı öğreniyor. Sonra Kur'an okumayı öğreniyor.
Bu kadar.
Köyün muhtarlığı. Şu binayı çekelim. Evet, muhtarlık burada. Muhtarlık galiba üst katta şey yapmışlar. Evle muhtarlığı birleştirmişler. Büyük ihtimalle o evde işlemleri hallediyor. Aynı zamanda da uyuyor. Bana öyle geldi. Bu kadar bir köy. Gecekondular, evler, ormanlık alan. Burada bir cami. Cami de eski bayağı yalnız. 1941 İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında yapılmış. Garipçe Köyü Su Ürünleri Kooperatifi var. Önemli bir yer burası. Orada biri yatıyor sandım ama değilmiş. Onlar balık tutma alet edevatları.
Size biz ekmek tattırdık mı çocuğum?
Reçel.
Gelin tattıralım size, buyurun.
Bakayım tabii. Şey mi bu? Trabzon.
Gel yavrum, evet sana da vereyim çocuğum, gel.
Evet, şu an Garipçe Köyü'nde ekmek tadıyoruz.
Buyurun.
Bu şey mi bu?
Teşekkürler.
Mısır ekmeği.
Mısır ekmeği değil mi?
He, mısır ekmeği yavrum. Kendi tavuklarımızın köy yumurtası var yavrum.
Çok güzel.
He, kahvaltılıklarımız, ev reçellerimiz. Hepsi güzel, merak ettiğiniz şeyi tadabilirsiniz de güzel.
Her gün burada mısınız?
Buradayız yavrum.
Güzel. Çok gelen oluyor mu hafta sonları falan?
Geliyorlar yavrum ya. Hafta sonu çok kalabalık oluyor.
Hafta sonu kalabalık oluyor.
Hafta sonu kalabalık da. Hafta arası biraz tehma. Gerçekten
Şöyle.
Güzel. Çok güzel.
Bak.
Evet, kameramana da biraz tattıralım çalışırken. Boğaz'ın en kuzeyinde yer alan ve geçim kaynağı olarak balıkçılığın ön plana çıktığı Garipçe'nin isminin eski zamanlarda Giropolis yani Akbabalar şehri olduğu biliniyor. Ayrıca bir efsaneye göre acımasız rüzgar tanrısının damadı olan kralın sarayı da buradaydı ve oğullarıyla birlikte Giropolis'i her türlü tehlikeden koruyorlardı. Bir başka rivayete göre ise Garipçe'nin isminin Rumeli Feneri'ne olan yakınlığından ötürü oldukça yakın anlamındaki Karipçe'nin değişerek günümüze Garipçe olarak geldiği biliniyor.